Baba önce yandakinden başla.
Hayda.
Ben yardımcı olurum sana.
Sen ne konuşuyorsun kardeşim bu adamın arkasında? Bu adam sana ne yaptı?
Sen hayırdır oğlum, benim daha önce ne iş yaptığımı falan mı açıkladın? Ha?
Baba herkes biliyor ya.
Yakup. Sana bir şey diyeyim mi? Biraz daha konuşmaya devam edersen anamı bacımı katıyorum.
Bu arada Yakup selam.
Anam avradım olsun. Seni bu İstanbul'da barındırmam bak. Yemin ediyorum sana.
Baba sen niye o yollara girdin? Onu söylüyorum.
Bak. Yayında bir şeyler açıklamışsın. Ben seninle aşağıda kafede bir şeyler konuştum, tamam mı? Ben sana nasihat verdim. Abi gibi konuştum. Yanında oldum. Benim daha önce ne iş yaptığımı falan mı bir şeyler sallamışsın galiba. Eğer biraz daha devam edersen seni o Sefaköy, o Armoni Park'ın orada var ya.
Babacığım.
Anam avradım olsun barındırmam seni orada bak.
Baba boş lafa geç geç. Gazla mı çalışıyorsun?
Seni yemin ediyorum barındırmam çocuk.
Sen gazla mı çalışıyorsun? Onu söyle.
Çocuk evine bırakacağız. Evine götürmeye korkuyor bizi. Anladın mı? 30 kilometre ileride bıraktırıyor.
Yalana bak, yalana bak.
Seni bulurum ama.
Sen var ya çok çok iş çeviriyorsun.
Seni harbi bulurum ama.
Sen harbi iş çeviriyorsun ya.
Senin o ananın babanın hatırına sana üzüldüm ben. O yaşlı adamların hatırına üzüldüm sana.
Ondan oyun yaptın değil mi?
Bilgin olsun.
Yanımda ayrı, kamerada ayrı. Sen var ya sen.
Sana bir şey diyeyim mi Yakup?
Hı.
Biraz daha sallarsan, biraz daha devam edersen anam avradım olsun seni bulurum çocuk. Seni anam avradım olsun bulurum seni.
Gel lan misafir ederim ben.
Bak bir
Tamam,
Ya beyler
daha
tamam gel misafir ederim, ne olacak?
problem ne abi? Ne oluyor ya? Problem ne? Kaç yaşında adamsınız?
arkamdan bir daha konuş, bir daha farklı bir şey söyle.
Şov yapıyor.
Bak sana yaptım.
Konuşan belli belli. Sen
Kaç yaşında
Sana ben o kadar
konuşuyorsun.
adamsınız beyler?
iyilik yaptım bak. Sana ben harbi iyilik yaptım ama bak sana harbi iyilik yaptım ben.
Tamam ben de iyilik yaptım.
Bir daha arkamdan salla, seni bulmazsam orospu çocuğuyum, tamam mı?
Baba sen sallıyorsun sen.
Bak hayatımda ilk defa küfür ettim kendime. Yakup benim canımı sıkma, tamam mı kardeşim?
Dur dur. Baba sen üstüme oynuyorsun. Prim istiyorsan söyle. Niye oyun arkamda koy?
Oğlum senden ne prim kasacağım oğlum, 300-500 izleniyorsun lan. Ağlıyordun oğlum. Gecenin bir yarısı bana yazdığın günü unuttun mu lan?
Baba sen cana şükret cana. Cana şükret cana cana. Sen ne oyun yapıyorsun?
Ya baba, baba
Oğlum
Vallahi sen kendi geldin.
saçmalamayın.
siktireceğimi sen mi bana öğretiyorsun lan?
Sen kendin geldin. Cana şükret babacığım.
Oğlum gecenin 5'inde çaresiz bir şekilde bana yazdığın günü unuttun mu lan? Emre abi ne
E sen çağırdın
Yakup,
olursun yardım et bana, destek çık diye.
beni. Gel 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 istiyorum diye. Sen çağırmadın mı? Yok gel şu kamerada oynuyor gel.
Yakup, Yakup.
Ben de dur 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 konuşmaları gösteriyorum.
Evet.
Ben mi çağırdım seni?
Evet sen çağırmadın mı?
Tamam.
Gel geldi.
Bekle bekle.
Her gün çağırdı.
Yakup bak yeni linçten kurtardık seni.
Bu hep böyle.
Yeni linçten kurtardık.
Hep böyle yapıyor.
Bekle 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 bekle.
Hep böyle ya. İlla bana oynuyor.
Yakup,
Arkadaşlar ben dün özür dileyerek ne olursunuz OÇ TV dedim ya, yazmayın. Dayı OÇ TV lan bu.
Bak.
Lan harbi bildiğiniz lan.
Görüyor musun? Bu böyle dön işte mikser mikser. İnce çalışacak.
Yakup, Yakup.
Ya bekle konuşmaları açıyorum. Bekle. Bekle konuşmaları açıyorum.
Mikserlik sever bu.
Ben çağırdım ha seni, bekle.
Tabii sen çağırdın. Her gün geliyor.
Bekle.
Yakup Baba gel.
Dayı her yerden engellemiş beni ha, görüyorsun değil mi?
Oturalım.
Her yerden engellemiş beni.
E baba oyun çevirenlerle iş yapmaz Yakup Baba. Tanımıyor musun Yakup Baba'yı?
Sen oğlum ne kadar nankör bir adammışsın lan. Harbi diyorum, ne kadar nankör bir adamsın ya.
Sen gel ona git buna git oyun oyna. Sonra nankör ben oluyorum.
Hayatımda böyle bir şey görmedim kardeşim.
Ayıp ya.
Ya
Çok ayıp.
Anam avradım olsun böyle bir şey görmedim.
Yakup, Yakup. Sen ne dedin kardeşim? Ben linçlerden kurtuldum. Sen niye linç yemeyi seviyorsun oğlum bu kadar manyak?
Babacığım Emre üstüme oynuyor diyorum hala anlamıyorsun.
Ya dayı neyini oynayayım dayı sabaha kadar.
Oğlum ne üstüne oynuyorsun? Sen adamın arkasından konuşmuşsundur bu kadar.
Baba dün üst arkamdan sallıyor. Yayında bana geliyor.
Dayı Sabaha kadar ne olursun yayını kapatma kardeşim diyen benim. Sabaha kadar yanı bak beraberiz diyen benim.
Doğru.
Yanında olan benim.
Tamam.
Destek çıkacağım derken tövbe aşağı ben kendim destek değil. İnsanlar tarafından destek gelecek merak etme. Ya dayı bana hediye atan adamlara böyle yapıyorsun.
Tamam da niye şov yaptın?
Gidin diyordum dayı servise gidin diyordum ya.
Niye?
Oğlum ben niye sana sallayayım Yakup?
Tamam da niye şov yaptın? Ben dedim ki adamla açıklama yaptım. Güvenlik bana yardım etme dedim. Hemen ortaya saldırıyor. Sen güvenlik misin?
Ya ucubeyi konuşmayın baba ya. Ben de delilendiririm ha şimdi. Bahsetmeyin o ucubeden.
Kardeşim o adam la oğlum o adam sana destek çıkmadım. Ya dur Can olay onun durumu değil dayı.
Hayda. Tamam çıktı diyorum.
Oğlum
YouTube'da çıktı. TikTok'ta yardım etmedi bana.
Tamam eyvallah kardeşim.
ne diyor biliyor musun? Adam diyor beni aramadı diyor.
Anlamıyor ki bu.
Adam diyor benim hatırımı halimi sormadı diyor. Sen kimsin oğlum adam halini hatırını sorsun senin?
Sen kimsin kardeşim? Ona buna, buna git, buna git.
Niye yazıyorsun oğlum bana o zaman sürekli?
Sen niye prim istiyorsun? Niye? Hem güvenlikten hem candan.
Niye beni arıyorsun lan o zaman? Beni niye arıyorsun oğlum?
Tamam da sen niye herkesten prim istiyorsun?
Sakin beyler, sakin. Beyler, sakin.
Dur dur.
Biraz kendin ol, düzgün ol.
Beni niye sürekli arayıp yanıma gelmek istiyordun? Niye?
Baba. Baba sen oyun yaptın. Ben de oyuna inandım. Bilseydim böyle şov yaptığını gitmezdim.
Ya ne oyunu yaptın?
Yaptın diyor ya.
Çok oynuyor bu.
Günlerce destek çıktım
Hem güvenliğe
Oğlum
ya.
gidiyor hem sana.
bu adam senle, bu adam Emre senle YouTube videosu mu çekti? Hayır. Bu adam seninle video
Evet.
Hayır abi.
çekmedi. Bir şey yapmadı.
Hayır.
Ne primi kastı senden? Ne prim?
Dayı ben Instagram'da beni paylaş paylaş hiçbir şey demedim.
Tamam da beni niye kötü gösterdin o gün? Güvenliği söyledim.
Oğlum orospu çocuğusun o yüzden anladın mı?
Aa, sen de miksersin mikser.
Abi.
Hain TV'sin oğlum.
Sen o çelik yap yap.
Bak dayı bu adama bir kişi sallar tamam dersin.
Devam et. Ayıp.
İki sallar tamam dersin.
Bu çelik yapıyor işte.
Dayı görüştüğü bütün adamlarla kavga ediyor. Demek ki bu adamda sıkıntı var anladın mı?
E oyun çevirirsen tabii kavga ederim. Niye oyun çevirdin? Benim gibi dürüst olamadım.
Oğlum görüştüğün bütün adamlarla sıkıntı yaşıyorsun.
E senin gibi işte oyun yaptın. Yok onu oynadım, bunu oynadım böyle. Ben oynadım mı yok. Oynamam ben. Derim adam adım.
Senden nasıl bir prim kastım ben? Senden nasıl bir prim kastım? Söyle bakayım.
E baba her gün geliyorsun. Yok eve gel. Yok yayın yaparız. Yok etiketleri yaparız. Böyle. Ben yaptım istemedim.
Dayı.
Ya.
Dayı, Yakup.
Aa, uyarı alıyorum. Geliyorum.
Çok oynuyor. Hı.
Kanka gerek yok yani anladın mı?
Uyarı alıyorum. Uyarı alıyorum.
Arkadan konuşmaya hiç.
Geleceğim geleceğim bekle. Yakup
Bence de bence de. Beyler gerek yok.
Kaç yaşında
sen de
Emre.
adamlarsınız baba yani konuşma.
Kabul etmiyor, kabul etmiyor. Kabul etmiyor.
Ban yedim.
Ben